Selam, kısa bir süre önce Patrones dergi hayatımıza girmişti. Ben de ince ayrıntılı anlatımını YouTube kanalımda paylaşmıştım. Kalıplarını da çıkaracağıma söz vermiştim. Ayrıntılı dergi incelemesi için YouTube kanalıma bakabilirsiniz. Şu model üzerinden, cepli tüvit ceket üzerinden ben size kalıplarla ilgili şimdi bilgi vereceğim. İlk önce önerilen kumaş kısmını okumamız gerekiyor. Okuduktan sonra ona uygun bir kumaşla kesmemiz gerektiğini de biliyoruz. Kalıpları çıkarmaya gelince hemen şöyle bir sarı sayfalara bakalım. otuz bir Chanel tüvit ceket, nereden biliyoruz bunu? Buradan biliyoruz otuz bir numaralı model olduğunu. Şimdi ben bunun kalıplarını çıkardım, notlarımı aldım, size de anlatacağım. Çok farklı değil. Bizim bildiğimiz kalıp çıkartma yöntemleriyle ayrı, bir kez birkaç ayrı e, dikkat etmemiz gereken püf noktası var. Şimdi size onları anlatacağım. Genel olarak da bütün e, kalıpları için söylediklerim geçerli olacaktır. Her kalıp çıkartmamda da yeni bir dergi olduğu için sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. İkinci dergim de geldi. Onu da çekip paylaşacağım inşallah. Şimdi bakın mesela burada arka kumaş katı bir ne olduğunu yazdık. Gene bedenini yazdık. Şurada arka ortası düz boy iplik kumaş katı diyor. Hemen şuraya geliyoruz. otuz bir numarayı açtığımızda kalıpta arka ortasının paftada çizgi çizgi olduğunu görüyoruz. Bu en çok karıştırılan yer. Mesela diyorlar ki arka ortası, arka bedende düz boy ipliği yok. Arka bedenimiz kaçmış? üçmüş. Şuradan bulduğumuzda üç numarayı bulduğumuzda şöyle kesik kesik bir çizgi görüyorsak bilin ki burası kumaş katı demektir. Paftalarda kumaş katı bu şekilde gösterilmiyor, kumaş katı diyorum, düz boy iplik gösterilmiyorsa bilin burası çizgi çizgi olduğu için hem kumaş katıdır hem de düz boy ipliktir. Bununla ilgili önce bir anlaşmazlığın son verilmesi gerekiyor. Var. Yani çok şey yazıldı. Bana da mesaj geldi. Bedenlerin bazılarında düz boy iplik işareti yok diye. Hepsinde var. Hepsini çıkardım. Çıkardığım her parçanın şu şekilde işaretlerini aldım. Şu an astarsız yapmayı düşündüğüm için astarını çıkarmadım. Ek üç pafta B dediğine göre biz bütün kalıplarımızı hemen şuradaki paftalardan ek üç pafta B'den ve yeşil renkli olandan ve sekiz adet olduğundan buluyoruz. Bu dergiyle ilgili gene söylemem gereken bir şey var. Bedenler genellikle otuz dört, otuz sekiz, kırk iki, kırk altı olarak geçiyor. Yani şöyle söyleyeyim.
Arka ortasından şöyle geliyorum, bakınız. Şuradan otuz dört, otuz sekiz, kırk iki ve kırk altı olarak gidiyor. Bedenlerini bu şekilde vermiş. Diğer dergilerden farkı şimdilik en önemli farkı bu olduğunu söyleyebiliriz. Burada da bakın otuz dört, otuz sekiz, kırk iki, kırk dört olarak gitmiş. Burada nasıl gitmiş? otuz altı, kırk, kırk dört, kırk sekiz. Yani otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı gibi düşüneceksiniz bunu. kırk sekiz, elli beden gibi. Bedenlerini öyle vermiş. Kendi ölçülerinizin ölçü kontrolünü yaparak, ki bununla da ilgili videolarımız var, kendi bedeninizi bulabilirsiniz. Bafta çok karışık gibi gözükse de aslında karışık değil. Model sayısı fazla olduğu için patronlarımız karışık gibi gözüküyor. Ama çizgi takibini yapınca, özellikle de numaralar çok belirgin verildiği için bulmakta hiç zorlanmadım. Her çıkardığınız parçayı not alırsanız ve kendi notlarınızı yazarsanız, kalıplarınızın üzerinde şu şekilde gösterirseniz, şurada da bir cep kapağı var, bakın mesela ne diyor? dört adet paylar dahil on iki çarpı on beş santim iki adet cep torbası kesilecek diyor. Bu, bunu ben nereden biliyorum? Burayı okuduğum için biliyorum. Burayı okuduğunuz zaman bütün açıklamalarıyla konuya hakim olabilirsiniz. Tüm parçalarımı çıkardım. Henüz kesmedim. Küçük bir ölçü kontrolü yapmak istiyorum. Ölçü kontrolü yaptıktan sonra kendim bunu kesmeyi ve dikmeyi, kesmeyi <laughs> hepsini sizinle paylaşmayı ümit ediyorum. Bir de bir kursiyerimle birlikte şu gömleği dikiyoruz. Bitmek üzere, onu paylaşacağız sizinle. Kesip diktiğimiz ve denediğimiz ilk kalıp oldu bu. Son derece güzeldi. Memnun kaldık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Düz boy ipliklerine veya işaretlerine de hepsi tamamdı. En önemli şeyi söylemeyi unuttum. Çok özür diliyorum. Hemen otuz biri buluyorum. Hepsi için geçerli olmakla birlikte gene en önemli şeylerden birini söylüyorum. Kol takma işareti arka bedende de iki adet var. Ön bedende de bir tane var. Mesela normalde biz hani ön beden, ön koldan alışkınız ya buna. Kollu bir model bulayım hemen size göstermek için. Şurada, evet. Bakınız arkada iki tane kol takma işareti var. İki kol takma işareti. Önde bir tane var. Önde tek kol takma işareti var. Kol ortası ve düz boy iplik de var. Aynı zamanda çıt işaretleri de mevcut. Ben kalıplarda herhangi bir eksiklik veya işte bilmediğimiz bir şey göremedim. Sadece yapmanız gereken tüm açıklamaları okumak. Okuduktan sonra eğer bir şey varsa Ee, bununla ilgili yazın bana. Şey yazanlar oldu. Hocam kalıplar küçük. Kalıpların küçük olması konusuyla ilgili ayrıntılı bir video çekecek olmakla birlikte şunu söylemek istiyorum. Her kalıp belli bir kumaşa göre hazırlanmıştır. Ya elastik kumaşlara göredir ya hiç esnemeyen kumaşlara göredir. Siz hiç esnemeyen bir kumaşla elastik kumaş kalıbından dikerseniz o kalıp size küçük gelecektir. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Her türlü kumaş önerisini de dikkate almak gerekiyor. Kalıbınız eğer küçük veya büyük geldiyse büyük ihtimalle kumaş önerilerine dikkat etmemişiz demektir. Bu Patrones'in ilk sayısından olan model incelemesiydi. Ayrıntılı inceleme söylediğim gibi YouTube kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Orada çok bütün modellerle ilgili konuştuk. Yine kalıp meselesine gelince de keten. Keten kumaş diyorsa esnemeyen bir kumaşa göre hazırlanmıştır. Siz bunu esneyen, çok esnek bir kumaşla dikerseniz kalıp size büyük gelir. Esnek kumaş için hazırlanan kalıplar ayrıdır. Esnemeyen kumaşlar için ayrıdır. Kalıpların büyük küçük gelmesi durumu da bundan dolayıdır. Dergiyle ilgili kalıp deneyen dikenler varsa lütfen yorumlara yazın. Diğer e, takipçilerimiz de okusun. Böylece güzel bir arşiv oluşturmuş olalım. Devamı gelecek videolarımın. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler dikiş sınıfından.